Oyun kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben <clears throat> ben Emre. Bugün sizlerle L F S mod <clears throat> araba modları nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle benim arabam e, Camaro. E, şöyle göstereyim. Şöyle Camaro arkadaşlar. Şimdi bu arabanın e, de nasıl değiştirilir, istediğiniz araba nasıl yapılır onu göstereceğim. E, hemen L F S'den bir L F S'yi kapatalım arkadaşlar. Açıklamada bir e, bulamazsınız. Buranın linkini bulamazsınız. Açıklamaya bakabilirsiniz. L F S Mod Türkiye yazıyoruz. Ve en baştaki L F S Mod Türkiye'ye giriyoruz. Ee, köşede de olur yani bunun linki üstüne tıkladığınızda gider. Ee, buradan istediğiniz bir köşelerde kara, kara kategori kategorilerde <clears throat> e, burada arabalarının markaları, hangi markayı seçeceksiniz onu e, belirtiyor yani. Mesela Volvo mu seç istiyorsunuz? Buradan Volvo'lar çıkıyor arkadaşlar. E, Ford istiyorsanız Ford'lara bakabilirsiniz. Böyle mesela ben Ford'dan bu arabayı Mustang Mustang'ı indireyim hemen. E, Download'ı tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar beş saniyeden geriye
Avrupa'nın en çok kazandıran
beş saniyeden geriye saydığında burada geç re-, reklamı geç işareti çıkıyor. O geçe tıklıyoruz. <clears throat> E, geç dediğimizde böyle bir yere denk geliyor. Mustang. E, bazen size e, mesela başka araba deneyelim. E, size belki böyle gelmez. E, yine nasıl indireceğinizi göstereyim. Şu geriye saysın da. Mesela böyle gelebilir. Burada sekiz saniye, lütfen sekiz saniye falan bekleyiniz diyor. Diğer türlü de gelebilir. R A R olarak da gelebilir. Onunla da köşede indirebilirsiniz. Bu indire tıkladığınızda indirir. Bana Mediafire ile denk geldi. Buradan Download'a tıklıyoruz. Daha sonra bunu köşeye alalım. Ve bu dolana kadar biz de L F S'imizin dosya konumunu açalım. Arkadaşlar indirdi. <clears throat> Daha sonra bu R A R'ımızı açıyoruz. Şöyle köşeye çekiyoruz. Ve buradan L F S'imizin dosya konumunda datayı açıyoruz. Datadan D D C adlı klasörümüzü açıyoruz. Buradan da Mustang Boost üç yüz iki. Buradan da D D C açıyoruz ve buradaki tüm D D C'lerin eşyalarını kopla-, kopyalayıp sadece nokta noktayı kopyalamıyoruz ve hepsini buraya atıyoruz.
Hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Ve doluyor. Buradan nokta noktaya giriyoruz. Giremiyoruz. Ha. Buradan V açıyoruz. Buradan geri gelip buradan da V açıyoruz. Ee, L F S'nin dosya konumundan V açıyoruz. Ve buradaki V'yi buraya atıyoruz. Hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Ve arkadaşlar L F S modumuz olmuştur. Bu kadar basitti. Şimdi L F S'mizi tekrar girelim. Tek oyunculuk diyelim. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mustang arabamız oldu. Ee, diğer önceden e, arabamız Camaro'ydu. Şimdi de Mustang oldu. Bu araba da kayıtlı olacak. Bunlar olmayacak. Bunda olacak direkt. Ee, artık yeni arabamızda Mustang olarak e, şey oldu. Plakasında Türk bayrağı var. Artık arabam Mustang oldu. Bunu Şahin de yapabilirim ve diğer arabalar da yapabilirim arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız. Ha, bu arada bazı arabalar mesela Ferrari, bazı Ferrari'ler olmuyor. Ee, o zaman zorlamayın yani, tekrar tekrar indirmeyin. Başka arabaya bakın. O da olmazsa başkalarının diğer illa oluyordur yani. Ee, hadi görüşürüz. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.